Bir zamanlar bir adam varmış. Gece karanlık ve yağmurlu, isli ve puslu bir hava. Elinde kalan son cuarası ve bitmiş olan çakmağının gazıyla son kez çekmiş içine o dumanı ve başlamış hikayesi.
I was born in Sicily.
1925'te Sicilya'da doğmuş kardeşimiz.
That little
Ailesinin yaşadığı problemlerden dolayı Amerika'ya göç etmişler.
start a new life.
İlk gittiğinde Amerika onu çok büyülemiş.
On the other hand, white man visited our new shithole of an apartment.
Ama gittikleri apartman rezil, rüsva bir yer. İnsanın yaşayabileceği bir yer değilmiş. Daha sonra fakirlik, fukaralık içinde büyümüş.
We got all right. Over time, Joe and I got to be.
Peynir ekmeğe kafa atar olmuşlar ailecek.
And since we were both poor and there wasn't much work around, shit, we start our own.
Bunlar da arkadaşıyla büyüyünce soyguna başladı. Ve işte o an. Ananı sik.
Freeze!
Mecburduk memur abi.
Vito, this way! Throw me the bag. Stop! I shoot!
Shit. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of.
Yakalandıktan sonra da arkadaşımız parayı aldı kaçtı amına koyayım, bizi yakaladılar.
I was 18, and anything seemed better than jail.
O zaman da Sicilya'da doğduğum bölgede bir savaş vardı ve beni savaşa gönderdiler. Hikaye buradan sonra devam ediyor. Birinci bölüm. Vatanım. Yeni bu kadar kaliteli bir oyuna hoş geldiniz dostlarım.
Operation Husky was assigned to the 504th Parachute Infantry on the list of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out.
Artık oyunumuza başlayabiliriz. Mafia 2'ye hoş geldiniz. 11 Temmuz'daki bir düşman attı zor durumda bir şeyler diyor.
Way behind.
Büyük bir bölükmüş bunlar.
Only three of us made it.
Bu bölüğün içinden geçmişler. Sadece 3 kişi hayatta kalmış.
If it wasn't for the loss.
Yerli direnişçilerle, köylülerle birleşmişler baba.
So Mussolini soldiers came into the town and started rounding everybody.
Milleti idam eden bu askerleri yıkmamızı istiyorlar şimdi. Biz şu yakışıklı arkadaşız daha yeni ki. Bu da köyün muhtarı.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà.
Baba, ısındınızsanız başlıyoruz hikayemize.
All right, Scaletta.
Bismillah, Mafia 2 başlasın.
Take the shot.
Traditori!
Elim ısınacak bir saniye.
Behind the sandbags!
Mermi dolduruyorum.
Hey, stick! They're falling back. Let's move! On me!
<clears throat> Hadi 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 hadi. Şimdi ilk kademeyi yıktık. İkinci kademe.
Up here, Scaletta.
Oo, oo.
Whoa!
Ananı sikeyim.
Corporal, this guy said.
Oh. Bacağım çok kötü kanıyor diyor.
You and Williams take out the machine gun nest, then find the prisoners.
600 tane mermi var usta. Usta şu vücudumdakileri bir çıkartsaydık be. <clears throat> İçeriye giriyoruz. Yaralılar acı çekmesin, öldürün.
Looks like we found a machine gun! Watch it! You got a grenade, Scaletta. This would be a great fucking time to use it. Put a grenade through the window!
Ananı.
Whoa!
Güzel güzel yere bomba at. İçeridekiler yanarak çıkıyor amına koyayım. Oğlum nasıl tek yemediniz lan siz? Köylüye, direnişçiye yardım için buradayız arkadaşlar. Arada bizi vurmayın. Ya bak ya, bu gerizekalı gelmeden oyun ilerlemiyor. Eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız önce bu gerizekalıyı buradan yiterek çıkartın. Evet, şöyle devam ediyoruz. Bu mal kapıyı bu açacağı için oyun bundan dolayı ilerlemiyor. Ağzına sok. Ha. Aç.
On the stairs! Take respawn. Cat,
Tabanca var bende. Tabanca daha seksi.
Must have the prisoners upstairs.
Yukarıda esiri tutuyor olmalılar. Bende.
Clear the second floor. Scaletta, you take point.
Uf, tam kafadan.
Fuck you! Got him.
Aman kodum öldürüyordu beni ya.
Kick it in.
Hop. Tek attım. Ah siktir.
Oh, shit.
Lan düşmanlar gidiyor. Vursanıza lan şunları.
Fuck, this thing's shooting. What the hell's it look like I'm doing?
Oğlum beni bloklama. Beni bloklama.
Hey, fine by me, asshole.
Çekil, makinalı çektim.
Shit! This balcony isn't gonna work.
Amına koyayım 2 4 tane çeyrek altın çaldım.
We gotta keep moving. Get inside.
Savaşa sokuyorsunuz bizi ya.
Get inside, Scaletta!
Ne suçumuz vardı kralın çocuğu.
You're gonna die out there!
Allah. Bismillah. İçeriye sokmayacakmışız.
Down by the church.
İçeriye buradan kimse giremez beyler. Siz rahat rahat keyfinize bakın cuvaranız için.
More of them, down by the church.
Devam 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 devam. <clears throat> Oğlum çok tatlı oyun biliyor musun ya? Hiçbir zaman eskimeyecek tabi.
Oh, shit, they got artillery! Get inside!
Tankları mı var? Baba tank nereden çıktı? Ananı avradını sikeyim. Tanka mermi işler mi ki ya? Asik.
Di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Öldük mü lan? Yok yok, sıkıntı yok da tank mermisi değdi ama burnumuz kanamamış amına koyayım, böyle bir dünya. Sakatı krayas ya.
Ma è davvero Don Calò? Cacetto.
Oğlum şu amca gelmese bizim anam. Oğlum amca sağ ol be.
Don Carlo, the head of the Sicilian mob.
Bak Don Carlo Sicilya başındaki adam.
An entire garrison of troops surrendered that day.
Bu adam çetelerin başıymış. Bizim başımızdaki adam.
Why?
Amına kodum önce gelseydin ya, tankın vardı da.
Because he told them to.
<laughs> Devam. Evim güzel evim. İkinci bölüm. 2 yıl sonra şehrimize dönüyoruz. Savaş bitmedi ama bizim götümüzden kurşunladılar. Yaralandık. Oo, bizi satıp kaçtın, parayı yedin amına koyayım. Şimdi de buraya mı geldin? Hay koçum benim. Bir de görünmemeye çalışıyor ya o koca vücuduyla.
Vito! Over here!
Hello, buradayım.
Papers say it's gonna keep up like this for weeks.
Bizim adamın tam bir cenabet olduğunu buradan da anlayabiliriz.
Don't worry, though.
Adam hırsızlık yapıyor, savaş başlıyor amına koyayım.
How long's it been since we had a drink together, Vito? 2 years?
Almost three.
Savaştan çıkıyor, şehre geliyor, en soğuk kışı geçiriyor şehir.
Tony Sicelli's party, right?
Come on. Before you shipped out. You remember.
Yollar tıkanmış, Empire Bay'da belediye çalışmıyor, burada polisler yatıyor, anan kim hayat.
5 minutes. We're already talking about my deadbeat father. Change the subject, please.
So tell me, pal,
Oo.
Hey, Giuseppe, it's Joe. Remember last week, you know, the guy's name is Vito Scaletta.
Tövbe estağfurullah. Askerden gelmişim zaten, delirmişim amına koyayım şunlarla.
Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later.
Vito! Vito konuşmayı bitir gidek, yoksa elimden bir kaza çıkacak Vito.
No more.
Adam gidip bir telefon görüşmesiyle işi bitirdi be.
What? Oh, whoa, whoa. Did you just...
Artık askere de gitmiyormuşuz.
Like I said, I tomorrow.
Amına koydum, böyle güçlerim vardı da niye bizi askerde önce kurtarmadın, vurulana kadar bekledin?
When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
Puh Vito sana be.
You're kidding me, right?
Vito bizdik değil mi lan?
Isn't that a bit risky?
Joe muydum lan ben?
It's me that could end up in a slammer, you know?
Amına koyayım her neyse. Şişman.
How am I gonna pay for...
Annenin evine yürü diyor. Mahallenin hala en pis sokağında yaşıyoruz beyler. Ana caddeye bak, bir de bizim evin buraya bak amına. Vito, Vito oğlum kadın içine ağlıyor.
Vito, my boy. <laughs> My boy's home. I thought I'd never see you again.
Anne peynirden kurtulduk mu anne?
<laughs>
Size sucuk getirdim. İki kangal sucuk.
Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Geldim geldim.
Yeah.
Sit down, sit down.
Ah.
You must come to a special dinner.
Melemen mi yaptın? Tavuk çorbası yapmış.
Zuppa di pollo.
Dua zamanı beyler. Abi herkes içinde ne diyor? Biz dışarıdan dua ediyoruz ya. Yemeğe yedik şükür.
You should get some.
En azından peynirden tavuk çorbasına geçmişiz ana. Kapı nerede amına koyayım? Bura benim odam mı? Bu nasıl oda lan? Kapatın, benim biraz işim var. Bu oyunun en sevdiğim kısmı burası. Şimdi beyler kıyafet seçimimizi özel yapmalıyız. Çünkü artık biz boş bir adam değiliz. Takım elbise ve gözlük mesela. Bu sefer bunu giyelim. Operasyon kıyafetim farklı. Bu benim janti tipim, tamam mı?
You can talk to him.
Annemiz bizim liman bölgesinde çalışmamızı istiyor beyler.
Work hard like you were.
Amına koyayım, kadına da yalan söyledik. Kesin başımıza bela gelecek burada. Kapı nerede amına koyayım ha? Joe'nun evine gidiyoruz. Kim yaşıyor lan burada? Bizi de küzüyorlar lan.
I don't
We'll get the
Umurumda değil, üzgünüm.
care if you gotta sell
money.
Her şeyi
Hey!
I promise.
satabilirim.
everything you got.
Lan bu kim lan?
What the hell's going on here?
Vito!
You mind your business, asshole.
No!
Oğlum benim kardeşim lan o.
Yeah? Yeah?
Haydi. Hafif yumruk için.
Come on. I'm gonna take you to school.
Hadi çocuğum, seni okula göndereceğim.
Oh, tough guy.
Francisco.
Scaring a woman, huh? Come on, show me what you got.
Amına. Oo tamam, ben bu oyunu öğrendim şimdi. Gel amına. Hadi bebeğim.
Stop, stop, please!
Hadi bebeğim.
Vito, what are you doing?
Hadi amını. Sen kimin kardeşini? Amını kodumun. Kimsin lan sen? Ha, kimsin oğlum? Hadi hadi kalk ayı.
Please, Vito, this isn't your problem.
Hop kardeşim dodge. Hop amına korum adam. Kalk lan ayağa kalk. Kalk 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 kalk. Hadi bir yumruk salla hop. Dodge hop tak. Bir sağ kroşe bir sol amını.
You'll get yourself into more trouble, Vito.
Başını daha çok belaya sokacaksın diyor. Zıplayıp vurma yok mu lan bunda? Ananı kim ağzıma vurdu? Senin ben yeter lan yeter lan.
Stop, stop, please, Vito.
Yeter amına.
Ah, fuck this.
Yeah, that's right. Get the fuck out of here.
Yürü git lan amına koyayım, 20-25 tane yumruk yedim.
You're gonna be sorry. The both of yous.
What the hell was that all about? I mean, what's going on here, Frankie?
Ne olduğunu bana söyle artık kız kardeş. Babam ölmeden önce tefecilerden borç aldı.
Right before he died, Papa borrowed money.
Gidip ödem.
A lot of money from a loan shark.
Ya hep bu babam var ya. 2000 dolar
$1,000.
What?
aşırı yapıyor.
Shit.
18 dolar 19 oluyor arada bir.
The worst thing is this guy wants it all back by the end of this week. Otherwise, the debt goes up again.
19 20'den hesapla 38 dolar falan mıydı? 39 dolar.
I ain't gonna make that kind of money working at...
Matematiğimi sikeyim.
Don't worry.
Git eve uyu kardeşim.
I'll take care of this.
Ben bir soygun yapıp içeri gireceğim.
I promise.
Amına koyayım, askerlik daha iyiydi.
Take care of yourself.
<laughs> Yine fakirlik ve fukaralık dolu bir hayat başlıyor. Cidden Joe'nun evine koşarak mı gideceğiz ya? Gündüz vakti şuradaki arabaları şimdi çalmayalım beyler, başımız belaya girer. Adamın sümüğü kolumuza geldi ya, anan avradın. Merdivenden sağa söyle onu, dün gece gürültü bitmeli.
And tell him that racket last night has to stop. If he don't like it, he can find another place to live.
Eğer hoşuna gitmiyorsa kalacak bir yer bulsun. Ulan Joe aman oğlum, ne ördün lan dün gece? Para bulmamız lazım kardeş.
Huh. This is a bad time.
Ne yapıyordun lan içeride?
Not at all.
Come on in, let's talk.
İçeri gel konuşalım. Bu çıtırları dükkandan geçerken aldım.
Back from the store. I've been waiting.
Seni bekliyordum.
All right, girls, that's it for now. I got business.
Oğlum dükkandan geçerken alıyorsun da amına kodum niye gönderiyorsun?
Stop by tomorrow, okay? We'll pick up where we left off.
Biz yeni geldik.
Chop, chop.
Come on, Joey. Why do we have to stop when we can all have fun?
Evet.
The fun's over, baby. Later, I said. Me and Vito here haven't seen each other for a long <clears throat> time. We got a lot of catching up to do.
Allah Allah.
Looks like you're doing okay, Joey boy.
Ve hikaye başlıyor ha. Artık Joe'yla pisliğe giriyoruz böyle.
You made enough cash for...
Adam 3 ayda hayatını kurmuş. Biz 2 yıldır askerde bir tane toplu iğne alamadık. Amına korum böyle oyunu. Bu adamın özel garajına bakın.
Hey, you think I could,
What is the keys? Just be fucking careful.
Allah anahtarı. Sadece dikkatli ol. Bana bırak.
All right, when it's cold as fuck out
No.
W tuşuyla hızlan diyor. Oyunda amına koyayım bizi iyice şey sandı. S tuşuyla yavaşla olur. Sen bir de şu el freni hareketini biliyor musun oyun?
here, then just go straight through.
Bunu her adam bilmez ha. Şunu biliyor musun oyun? Bunu nasıl anlatacağım bana oyun? Biraz yavaş gitmemizi, ceza yememizi istemiyor adam. Adam her boku yiyor, cezadan korkuyor amına.
You know what time it is?
It's daytime.
Space ile el freni çek.
How the fuck should I know?
It's time for you to get your own fucking car.
Ananı sikeyim, arabayı vurduk.
Yeah, I'd love to if I could afford one.
Who says you're gonna pay for
Sol far gitti. Adam arabadan indi, götümüzü sikmeye geliyor.
it?
Birader yanlışlıkla oldu ya.
Hey, whoa, where you going? We ain't there yet.
Amına oha lan, burada konuşma yok mu? Direkt mi dövüş? Abi sen bayağı sağlam çıktın be. Geçen bir tane lavuk tokatladım da o senin gibi değildi biliyor musun?
Hey, Vito, if you don't want to drive no more, just say so. No need to get your balls all twisted here.
Amına koyayım. Adam ne kadar uzakta duruyor lan bana. Benim kolum yetişmiyor abi, biraz yanaşsana. <laughs> Şaka yaptım sokuk.
You know what? You're hopeless.
Bilerek 4-5 yumruk yedim ki kendini iyi hisset.
That's it. I'm just gonna wait here till you come to your senses.
Abi sen ben sikerim. Vurma. Huh. Joe in de yardım et Joe, adam beni dövüyor.
You giving up? <laughs> Don't worry, you'll learn to drive someday. Now get back in so you don't get run over out.
Joe adam boksör çıktı oğlum. İnme amına koyayım, inme, ben yaparım. Amına koyayım Joe, sana güvenip dövüşe girsek 3 kişi ağzımıza sıçacak ya. Neden inip yardım etmedin bana? Adam sağlam çıktı amına koyayım. Ağzım yüzüm kaydı ya. Arabanın sol farı gitti, sen onu da fark etmedin gerçi.
You know you wasn't kidding. They really something good come out of it.
<laughs> Yerler buzlu, vırıl vırıl kayıyor araba, bak bak bak. Artık askerlikten belgeli olarak kurtulduk abi. Bana bir de maymuncuk ver baba.
That we do. And guess who's Paying for them.
Maymuncuk 7 dolarmış. Satın aldım. O da bana girdi amına koyayım.
Grazie.
Pekala, şimdi bunu test edebilirsin.
You can test it right now.
İşte şu kilidi al. Yapman gereken sadece maymuncuğu sokup yuvalarını hareket ettirmek.
Here, take this lock.
İngiliz anahtarı.
Things are set.
Ya bir tane hırsızlık simülasyonu oynamıştım. Orada birazcık öğrendim bunları.
Wrench in the lock, she opens. Easy.
Bu ne lan amına koyayım? Nerede lan bu şey? Açtım dayı.
See you around, Giuseppe. Se benedico.
Hadi görüşürüz.
Easy, huh?
Biz hırsızlar yanımızda araba anahtarı taşımaktansa maymuncuk taşıyıp kendi arabamızı soyarak açıyoruz.
Okay, you still feel like snagging that car?
You kidding me?
Bu arabayı almak hoşuna gider mi?
Absolutely.
Well, here's your chance.
Beyler ilk hırsızlığımız böyle bir güzel arabayı çalmak olacak. Başlıyoruz. Aman akım, içerideki kilit daha zordu. Bin baba bin, gidiyoruz. Yapıştır. Oo, polis geliyor. Polis seni tutuklamak istiyor.
Step on it.
Baba geliyor.
Oh, fuck, that was close.
Yeah, well, it's not over yet.
Oğlum ateş edecek lan. Bas baba bas. Ulan Joe plakayı da aldı amına koyayım. Ne öğrenecek? Teyze öleceksin. Amına korktum ya. Ezeceğim diye. Bu araba artık benim oldu beyler.
Sells a body shop.
Bu ülkede bu işler böyle yürüyor, anlayın.
They provide the kind of services we're looking
Amına koyayım gene gittik polisin kucağına düştük ya. Ulan şuradaki polis bizde aynı kovalayan polis değil mi amına koyayım? Lan aynı yerde aynı şekilde kaza yaptık amına koyayım. Neyse ki geçen hayırdır la? Dayı sen yaşlısın, sen git. Kralın çocuğu baştan desene. Ananı kim bu sefer de ben inip dövüşeceğim şimdi. Kaportacıda ne alaka ben onu da anlamadım. Neyse arabayı yapsana dayı, ben gelene kadar iki far kırdım.
How can I help you?
Evet, arabayı yasallaştırmak için plakayı değiştir başkan.
License plate.
Beyler bir tane harf plaka değiştirmek bu kadar zor olmamalı. Araba hiç tanınmıyor artık amına koyayım. D'yi F yaptım, yola çıkıyoruz.
for. Can't miss it.
Hey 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 polis, hey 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 yavaş ilerle. Hey hey hey.
Who's that guy back?
Şimdi bize iş verecek bir gangster yamukçusuna gidiyoruz beyler.
The old dance hall in Oyster Bay a couple of weeks ago, he had all the broads going nuts. You kidding?
Bu adamın bizi zengin edeceğiyle ilgili bir iddiası varmış.
I don't need no dance moves. I got charm, my friend. Here, I'll give you some of my palm and a five sisters.
Aşağıdaki yazıları ben okumuyorum da siz hikayeyi anlayın işte, okuyun. Ben bunu bir kere zaten gençlik zamanımızda oynamıştım.
Hey, here's one. Hey, is that a mirror in your pocket? Because I can see myself in your pants.
Anan avradını sikeyim ya. Dayı direkt kafana inecek. Vay be, sendeki taşacak kimse de yok. Hiç kimse umursamadan hala yürüyor amına koyayım.
I got another one.
Polisi sollayalım da bir araba nasıl kullanılır öğrensin amına koyayım.
How about this one? Why don't we go back to my place and...
Ah siktir.
Oh, that was bad.
Şuradan döneceğiz ya, şimdiden frene basayım.
Hey, when you measure seven soft, you don't have...
Ey bebeğim mükemmelsin ya.
Almost there.
De o kadar hızlı geçtim, polis benimle aynı yanda geldi amına koyayım.
Take a right up here.
Demek ki bu işte bir sıkıntı var.
Only want regular cars, nothing fancy.
Kral biz senin her türlü yamuğunu biliyoruz. Sen nasıl bir yavşak olduğunu da biz öğrendik.
You get a cut of every car. I take as many as I can handle.
Yolda gelirken aramızda konuştuk da.
And don't bring no cops around, okay?
Sanki sen iyiymişsin gibi davranacağım şimdi kafanı kim.
They follow you here. I don't know your ass from
Here, Vito, take this, just in case.
Ver baba tabancayı.
Hey, nice.
İyice Polat Alemdar'a bağlayacağız beyler.
Hey, Mike.
Tabancayı deniyoruz. Oyunun başında denettirmemiş de burada denettiriyor.
Here you go.
Oyun başında 6-7 kill aldık amına koyayım.
Aim for that old wreck over there.
He, kırmızı hurdanın tekerleklerini ateş et.
Amına koyayım. Kral tekerlek neyine yaptınız lan? Joe mermi vereli amına koyayım, mermi bitti.
Hey.
Hadi.
Gas in that thing?
Şimdi intikam
Fuck you.
All right, that's enough shooting.
zamanı Joe. Yat aşağı orospu çocuğu.
We got work.
E tuşuyla silah sakla. Ananı kim kimse görmüyor artık. Joe ile birlikte Lone Star barına git. Beyler şimdi araba parçası çalmaya gidiyoruz. Daha sonra da ilk bölümü bitireceğiz. Bu bölümle ilgili de aşağı bir yorum atarsınız. Devam edelim mi? Yeter abi siktir etme. Ona göre ben de bu oyunla ilgili video çekeyim. Kaç? O adam selektör yapıyor.
Go right up here.
Selektör nasıl yapılıyor, ben de yapabilir miyim? Ben arabanın önünü göremiyorum ki.
So how's it feel to be back?
Arabanın farı yok ki amına koyayım.
Good.
Money don't buy you happiness, you know.
Kardeşim çıkma.
Get the fuck out of here.
Ananı kim çıkma.
I was just fucking with you.
Ya bütün dengem kayboldu.
Don't worry about the money.
Yanımda tabanca da var. Şimdi bak bir şeyler yaparım.
This little job is just the beginning. Pretty soon you'll be rolling it.
Bak kendimi zor tutuyorum Joe bu mahallede.
So, what was when I left?
Polis çekil amına koyayım.
No, the place actually ain't too bad now.
Ne oldu amına koyayım ya? Bana
How the hell did that happen?
All the moolies flew south for the winter.
ceza kesmek istiyor. <laughs> Yakalarsa keser amına koyayım.
Of course it's still a shithole, Vito.
Ananı sikeyim o direği oraya koyanın.
The only been it 20 years.
Amına koyayım 3 kişi de öldürdük kaçarken.
It's a lot longer than that for that neighborhood to turn around.
Eskiden 50 lira para ödeyecektik.
And people multiply like rabbits.
Şimdi 6 kişiyi öldürdüğümüz için daha da beteriz.
What are you gonna do? It's even worse than when we was kids. They even got some kind of gang there now.
3 yıldızla aranıyoruz.
What's their fucking name?
6'da tank geliyordu. <laughs> Dayı dur dayı. Amına koyduğumun arabasının freni tutmuyor ya. Kusura bakma, seninle bir alakası yok. Benim fren tutmuyor. Ya bu var ya aynı GTA Vice City gibi amına koyayım. Herkese çarpıp duruyorum. Kimse umursamıyor. Benim araba da tank gibi. Arkadaşlar burada bir hurdacı varmış. Mal çalmaya geldik.
It's that cream-colored baby over there.
Hadi. Krem renkli bebek orada.
Be careful.
Dikkatli ol.
Do it quick and get the fuck out of there.
Çabuk hallet ve oradan hemen siktir olun git.
Break a window if you have to and go.
Gerekirse pencereyi kır ve kaç. Seni Mike'ın mekanında bekliyor olacağım.
I'll wait for you back at Mike's.
Oğlum ben araba çalacakmışım lan.
What if I run into problems?
Araba parçası değil.
Then you deal with them. Look, consider this a test.
Gerçi parçayı nasıl sökeyim amına koyayım? Tornavida ikisi adamla mı uğraşacağız?
If you fail, I hear that.
Space tuşuyla nesnelerin üstüne tırman.
He's got a gun!
Amına kodum bir hayırdır falan de. Abi adamdaki agresifliğe bakar mısın? Siktir git yavşak. O neymiş öyle ya? Ulan sen her yanlışlıkla atladın belki duvardan. <laughs> Hey hey diyor bak. Hey hey Mike buraya gel bak.
Hey! Hey, what you doing, motherfucker?
Siktiğimin herifi. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Arabanızı çalıyorum. Amına koduklarım. Abi nasıl vuruyorum? Tak tak tak. Lan ne kilidi açması, kır camı amına koyayım. Adamlar belamızı belleyecekler. Çatışmanın sesini duyup gelecek polisler biraz sonra. Hadi baba. Hın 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 hın. Sikerim lan. Senin ben amına koyayım. Arabaya sıkma ya.
Oco adamı vuruyorum da adam dualı mı amına kodum ölmüyor. Herhalde kapıyı kırıp çıkacağız ha. Allah. O ne amına koyayım gerizekalı, dışarıda bekleyene kadar eve gelseydin ya. <laughs> Çatışıyorduk aminim ya. Beyler peşimde şu an çete var, başım belada, şöyle bir arabayla kaçıyorum. Adam bana dedi ki arabayı sapasağlam getir yoksa dedi paranı vermem dedi. Ben arabada 50 tane kurşun yarasıyla gidiyorum. Neyse ya siktirin amına koyayım. O da yapsın. Hurdacı değil mi amına koyayım, kapatsın. 6 kişiyle çatıştım amına. Oho lan oğlum peşimden geliyorlar ha. Dayı çekilin hele, bu arabanın fren tutmuyor. Bak virajı döndüler. Aha geliyor baba şu kırmızı. Kırmızı araba peşimizde şu an. Gözden kaybolmam lazım. Aha kaçtım. Çok güzel, çok keyifli oyun. Ama fren yok. Bana ceza kesemen ki bak, seni kuytuya çektiğimin farkında mısın dayı? Bak köprünün altında belanı gitme bana ya. Yürü git. Dayıcım git başımdan. Kardeş polisi de getirdim peşimde.
Clean.
İyi iyi. Sol kapıdan bakıyor.
The lowlife get the money for this.
Sağ kapıdan çarptılardı bize.
Probably stole it himself.
Adam malmış beyler. Ayakta sikiyoruz şu an adamı.
It's nice, though.
Amına kodum biz de yardım ediyor sanıyoruz.
All right. Thanks, Joe.
Komisyonunu alıyormuş. Emlakçı mısın sen?
All right, let's go home.
Siktiğim artık sen de bir ölüsün.
I'm exhausted.
Ya keşke sıkma olsaydı ya. Neyse beyler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Mafia 2 hoşunuza gitmiştir. Bu oyunun ilerisi çok daha keyifli. Bunun garantisini verebilirim. Daha çok aksiyon ve çatışma var. Şu an sadece içeriye yeni giriyoruz. Bizim arabaya ne olmuş amına koyayım? Gittikçe anasını sikmiş buradaki hurdacı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.